Gizli, kaçak bir aşk bayağı geliyor bana. Kendi bayağılığıma, ucuzluğuma seni de ortak ediyorum.
Bayağılık ucuzluk bizim ilişkimizde olamaz. Çıkarsız bir sevgi bu. Biz suçlu değiliz. Bugün Ali Rıza Bey'le tanıştım.
Nerede?
Portakal bahçelerini pilot bölgeye yamamak istiyor. Adam kendi küçük çıkarının peşinde.
Sanmam. Küçük çıkarlara düşkün olmayacak kadar zengin artık. Bahçelerinin seçilmemesine dayanamamıştır. Bir üstünlük meselesi.
Sana göre ne yapmam gerekirdi?
Ali Rıza'nın bahçesi pilot bölge olsun. Ne fark eder?
Çok şey fark eder. Seni bu hale getiren bu düşünce işte. Hayatımızı işlediğimiz suçlar üstüne kuramayız.
Yaşadığımız her şey suç bence. Bana öğretilen her şey ailem için bir yatırımdı. Klasik bir eğitim gördüm. İngilizce, Fransızca, az buçuk piyano, bale. Bir diplomatla evlenmemi isterlerdi hep. On sekiz yaşımdaydım. Evleniyorsun dedi babam. Ali Rıza beni uzaktan görmüş, beğenmiş. Onunla nişanlandığımız gün tanıştım. On sekiz yıl. On sekiz yıl önceki Nesrin'le bugünkü yıkık insan arasında hiçbir bağ kuramazsın. Diplomat yerine sıradan bir adamla evleniyordum. Ama ailem memnundu. Hesapta kesişmişlerdi.
Kolejde okudum. Orta halli bir memur ailesinin çocuğuyum. Çocukluğum rahat geçti. Babam fakülteyi bitirince bir şirkete ya da bir holdinge girip çok para kazanacağımı umuyordu. Para. Hep buna şartlanmıştık. Ağır ağır Ali Rıza'ya benzeyecektim elbet. Yenmek istedim bunu. İnsanın insanı ezmediği açık, yalın ve özgür bir hayat istiyorum o kadar. <laughs> Belki de en zor olanı istiyorum. Paydos edelim.
Hayattan beklediğim pek bir şey kalmamıştı. Sana kadar Ali Rıza'dan başka kimseyle ilgim olmadı. Beni sevgisizliğe itti. Her şeye alıştım. Tiksindirici uykularına, vücudumu kaskatı yapan parmaklarının temasına, her şeye. Nefrete alıştım. Kaba güç karşısında bile direnmeyi unuttum. Sevgisizlik benden bir parça oldu.
Ne oldu? Merak ettim. Telefonda sesin çok kötüydü.
Seni hemen görmek istedim. Yarın buluşamayacağız. Yarın gelmeme imkan yok. Öbür günde.
Bir şey mi oldu?
Onunla kalmak zorundayım. Yatla bir gezi düzenlemiş, mecburum.
Sonra? Sonra ne zaman buluşacağız?
Bilmiyorum. Belki de son defa görüşüyoruz. Belki değil, mutlaka. Böylesi daha doğru Uğur. Artık dayanamıyorum. Suçluluk, görülmek, yakalanmak korkusu içinde yaşamaktan bunaldım. Kendimle savaşmaktan ve hep yenik düşmekten yoruldum. Zaten böyle bir ilişki daha ne kadar sürebilirdi?
Seni bir yaz serüveni gibi görmedim ben. Şu yaşadıklarımızda batağa benzeyen kokuşmuş bir şeyler var. Ancak birlikte temize çıkabiliriz.
Çok isterdim. Ama ne yapacağımı, nasıl bir insan olmam gerektiğini bile bilmiyorum artık.
Ben biliyorum. Bütün bu çirkinliklere son vereceğiz. Yaptığım hiçbir şeye pişman değilim. Bugün de yapmam gerekse yeni baştan yaşayabilirim. Çünkü seni seviyorum. Bıktım artık seninle son defa buluşuyormuş gibi acı çekmekten. Önemli olan birbirimizi sevip sevmediğimizdir. Geri kalanının bir değeri yok. Benimle evlenir misin? İstersen istifa ederim, buradan gideriz. Seni bırakmayacağım.
Geçirmeni istemiyorum. Sanki hiç ayrılmamışız gibi. Sabah kahvaltıyı beraber yapacağız. İyi geceler.
Yarın geç kalma.
Neredeydin?
Ali Rıza, sen misin? Niçin karanlıkta oturuyorsun?
Merak ettim seni. Neredeydin?
Nerede olduğum şimdiye kadar hiç önemli olmamıştı senin için. Bundan böyle de olmayacak.
Benim adıma mı karar verdin?
Kendi adıma karar verdim. Hem de ilk defa. Senden ayrılıyorum Ali Rıza.
Sebep ne?
İlle de bir sebep olması mı gerekli? Bağışla beni ama seni sevmiyorum. Senin içinse bir eşyadan farksızım. On sekiz yıldır yürümüyor, yürümeyecek. Sen de biliyorsun bu gerçeği.
Beni sevmediğin yeni mi aklına geldi?
Yılların birikimi diyelim istersen.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Nasıl yaşayacaksın?
Bilmiyorum. Birkaç gün sonra İstanbul'a döneceğim. Bir süre düşüneceğim.
Sonra?
Sonra... Sonra herhalde çalışacağım. Babama yük olmak istemiyorum.
Yalnız mı gideceksin İstanbul'a? Ayrılman için asıl sebep bunlar olmasın? Kuşkusuz senin çektiklerin kadar estetik değil. Onları da gördüm. Çok beğendim.
Lütfen, durumu güçleştirme. Seni anlıyorum.
Bak, bak buraya! Gözlerini kapama! Rezilliğine, pespayeliğine bak! Genç mühendisin yaz sevdası! On yıl sonra ana oğul gibi çektirirsiniz. Haklısın. Çok güzel bir çocuk. Enerjik. Güçlü kolları vardır.
Yarın mahkemeye başvuracağım.
Gel, gel! Bak, dışarıya iyice bak. Babanın benim paramla aldığı apartman katından Moda koyu görünüyor mu? Burası Kıbrıs. Burada medeni kanun değil. Benim yasalarım geçer. <laughs>
Hiçbir şey durduramaz beni.
Bu kadar basit, öyle mi? Yüzüğü atınca benden ayrılmış olacaksın. Sen on sekiz yıldır adamı tanımamışsın. İyi düşün. İstesek de ayrılamayız biz. Bizimkisi yalnız evlilik değil, ortaklık da. Bak, babandan para istiyor gene. Kumar borcu varmış kulübe. Annen de bir ara İspanya'ya kadar şöyle bir uzanmak istiyormuş.
Gönderme.
On sekiz yıldır gönderiyorum. Ya kız kardeşinin Londra'daki okul giderleri?
Öderim, ödemeye çalışırım.
Çalışarak mı? Bildiğin iki dil yalnızca garden partilerde, havaalanının free shoplarında işe yarar. Otuz yedi yaşındasın. Otuz yedi senedir hiç çalışmadın. Çalışmak nedir bilmiyorsun. Para nasıl kazanılır haberin bile yok.
Sana satıldım öyle mi?
Hem de, hem de sülalece. İçinden aşağılık diyorsun değil mi? Öyle ya, yalnızca satın alanlar aşağılık. Satanların, satılanların hiçbir suçu yok bu alışverişte. Şu, şu, şu haline bak, şu suratına bak. On yıl sonra bu surat ne hale gelecek düşündün mü? Mühendis bey o zaman ne diyecek acaba ha? Ne düşünecek senin için? Bir eşya kadar bile çekiciliğin kalmayacak. Yapmak için bile geç kalmış olacaksın. Kalk. Kalk.
Gel.